Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle em, kağıt sürpriz paketlerini açacağız. Em, ben sadece üç tane şey yapabildim. Paket yapabildim. Yani yaptım, böyle bir sürü yaptım ama sadece üç tane şey yapabildim. Biri em, içecek, biri çanta, biri anahtarlık. Şimdi em, bunları açacağız. İlk o zaman şundan seçelim. Şundan seçmeye başlayalım. Hmm. Bugün karpuzlu olanı açalım. Karpuzlu anahtarlık açalım. Çantalardan ee, şu tatlı civcivli olanı açalım. İçeceklerden e, üzümlü olanı açalım. E, bugün üç tane paket açacağız. Paketlerimize bakalım, açacağımız paketlere. Civcivli çanta, karpuzlu anahtarlık, üzümlü içecek. Tamam, şimdi bunları açabiliriz. Bunlara bay bay diyoruz. Görüşürüz. Şimdi buraya e, özel koleksiyon kitabını getiriyoruz. O zaman üç, iki, bir. Geldi. O zaman başlayalım. Anahtarlık çıktı. Anahtarlık koleksiyonu açacağız. Şöyle. Çok güzel bir anahtarlık çıktı. Kaçıncı numara? beş. Anahtarlık ikide var beş. Şöyle açacağız. Şöyle. Tamam, anahtarlık oldu. Bunları da şöyle götürelim, şuraya koyalım. Bakalım sıra hangisinde? Ay, çok güzel görünüyor. Baksana. <laughs> Harika. İçecek. Üzümlü içeceğimizi açıyoruz. Şuradan.
Bunları şuraya koyalım. Harika üzümlü mor bir içecek çıktı. Ve pipetli. İçinde çok güzel buzlar da var. <laughs> Harika. O zaman şuradan açalım. Kaçıncı numara? Şöyle iki. Harika oldu böyle. Üzümlü içecek. Şimdi çanta. Şu civcivli çantayı açacağız. Şöyle. Şuradan, heh, şurası boşluk. <gasps> Çok güzel bir çanta. Kaçıncı numara? İki. Şöyle yapıştıracağız. Şuradan. Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi yapıştırdığımız stickerlar nasıl görünüyor diye tekrardan bakacağım ben şöyle. Harika görünüyor. Harika. Çok güzel, bir de parlıyor. Harika. Tamam. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Burada e, yeni bir yer var. Bu yeri daha yapmadığım için bu yeri çekmiyorum. Ev eşyalarını yerleştir, sayfayı çevir yazıyor. Burada yaptığım şey var ama onu göstermeyeceğim. Neden? Çünkü diğer bölümde göstereceğim. O zaman bay bay.